Abi nasıl para yetiştireceğim bu işe bilmiyorum vallahi ya. Hayır alacağım var birinden. Ödemiyor şerefsiz ya.
E abi madem şimdi müsait değilsin, olduğu kadarını verirsin sen de. Hatta bak ben sana ne diyeyim. Gel sen de kâr ortağı olalım biz.
Ya olur mu öyle şey abiciğim? Benim koyacağımla senin koyacağın bir mi şimdi?
Olsun abi, kâr ortağı diyorum zaten. Kâr ettikçe tamamlarsın üstünü. Ya çocukluğumuz birlikte geçti. Aynı mahallede top oynadık. Şimdi mızıkçılık yapmayacaksın değil mi bana?
Sen ciddi misin ya? Vay be. Şu yaptığını babam yapmadı bana ha. Ne diyeyim, Allah razı olsun kardeşim.
Senden de razı olsun. Bak ilk müşterimiz geldi, ayağını uğurluymuş. Hoş geldiniz Yusuf Bey.
Hoş bulduk Tahir, kolay gelsin.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Tahir, ben gideyim de işim gücüm var, olur mu?
Buyurun Yusuf Bey.
Bir araba bakıyorum Tahir.
Nasıl bir şey baktınız? Geçen sefer şirket için servis arabası vermiştik. Eğer öyle bir şeyler arıyorsanız yeni modellerim gelecek.
Yok Tahir, bu defa nişanlıma bakacağım. Ama araba kullanmayı bilmiyor. Ehliyeti yok. O yüzden ikinci el olsun diyorum. Ama temiz bir şey olsun tabii.
Otomatik bu. Daha rahat öğrenir.
Bu güzelmiş Tahir. Temiz mi?
Gayet temiz. Bir arkadaşımındı zaten, öyle hor kullanılmadı.
Güzel, bu Havva'ya yakışır. Tamam Tahir, bunun işlemlerini yap. Yalnız bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Arabayı göndermeden önce böyle kurdele murdele bir süslersen iyi olur.
Vallahi daha önce yapmadık ama hallederiz biz kardeşimle.
Şunu da vereyim. Süsmüş alırsınız.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Eminim nişanlınız da çok beğenecek.
Sağ ol Tahir.
Çok kıyak müşterimizdir Yusuf Hancıoğlu. Çok ekmeğini yedik. Hadi gel şuradan süs püs bir şeyler alalım da şu arabayı halledelim.
Tahir benim hakikaten işim var kardeşim. Gideyim de halledeyim şunu ya.
Artık senin işin bu oğlum. Daha ilk dakikadan yarı yolda bırakmayacaksın herhalde beni.
Ya nereden çıktı bu köye gitme işi anlamadım ki. Daha dükkanı yeni açtın. Ya İnsan yalnız bırakır mı?
Üstüme gelme be kadın. Öyle gerekti işte.
Neden? Onu de. Bir tutturmuşsun öyle gerekti, öyle gerekti.
Anne ne oluyor sabah sabah?
Baban rüyasında gördü herhalde. Sabahın köründe hazırlamış çantayı ben gidiyorum diye. Eserekli. Tam bir baltaya sap olacak derken gene elimiz boşa çıktı.
Anne aslında biz babamla dün akşam konuştuk. Ben biliyordum gideceğini de sana söylemeyi unuttum.
Sen söyle o zaman. Niçin?
İş için. Müşteriler arsa, arazi, tarla öyle sormuşlar. Babam da gidip köyden bakacak.
Gördün mü hanım? Kızın benden daha iyi biliyor ne yapacağımı. Bana bak, ben bu kafa kağıdımı bulamadım. Sen bir bakıversene.
Nereden çıktı baba bu gitmek filan?
Teyzen emretti. Yani bir süre Yusuf'un gözünün önünden kaybol dedi. Sonra sular durulunca tekrar gelirsin.
Aslında kadın haklı da.
Aman kızım, aman ha. Yusuf'a ağlayacaksın, zırlayacaksın. Babam çok pişman, onu affet diyeceksin. Bak bu iş uzarsa bozuşuruz ha.
Tamam.
Al. Gözünün önündeki şeyi de göremiyorsun. Ne kerametse.
Hadi hanım. Kendine mukayyet ol.
Bir şey anlamadım bu işten ama.
Kızım. Babanı unutma ha.
Tamam baba.
Ha. Yiğit'e de söyleyin, eli boş olduğunda dükkanı açıversin arada.
Tamam baba, dikkat et. Hayırlı yolculuklar.
Kaldık mı baş başa yine?
Oğlum vallahi şahane oldu be. Oğlum ne şans varmış hatunda. Daha evlenmeden aldığı hediyeye bak. Yusuf Bey bu kadını ihya edecek, ben sana diyeyim.
Tahir. Ben gideyim abi artık ya. Şu dükkana bir bakayım olur mu?
Ha dur Cüneyt, Yusuf Bey vermişti bunu. Süs püs alınca geriye bu kadar kaldı. Yarısı senin sayılır. Ortak olduğumuza göre yarısı senin.
Sen onu bir düşküne ver kardeşim. Başımın gözümün sadakası olsun.
Murat?
İyi günler Havva Hanım. Yusuf Bey'imin selam var. Size bir şey gönderdi ama içeri getiremedim. Dışarı gelir misiniz?
Tamam. Şunu bırakayım, üstüme bir şey alayım. Murat? Benim mi şimdi bu gerçekten?
Evet. Yusuf Bey'im bir de bunu gönderdi size.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. Ben gideyim artık.
Bir tanem, her şeyim. Sana söz veriyorum, bundan sonra sana kendimden bile çok güveneceğim. Çünkü o gece dediğim gibi sen hayatımdaki en duru, en saf, en gerçek insansın. Gözlerinden döktüğüm yaşlar için özür dilerim. Affet beni Bahar Gözlüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.